Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Demir. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Age of History serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Hatırlarsanız önceki bölümlerde arkadaşlar Yunanistan'ı almıştık. Ülkemizi genişletebildiğimiz kadar genişletmiştik. Irak'a falan saldırmıştık. Bu bölümde arkadaşlar hedefim şuradaki küçük ülkeleri almak. Yani Ürdün, Filistin, İsrail ve Lübnan. Yani bunlarla başlayacağım. Daha sonradan başka daha aşağı taraflara doğru gitmeyi düşünüyorum ya da e, Avrupa taraflarına gidebilirim. Şu şekilde ordumuzu basalım. Lübnan zaten çok kolay. Hadi bakalım. Savaşımızı ilan ediyoruz. Bir de hatırlarsanız arkadaşlar daha önceki bölümlerde İngiltere ile müttefik olmuştuk. Şu an İngiltere'ye ihtiyacım yok yani, yani çünkü savaştığım ülkeler çok da büyük ülkeler değil. Ama işime yarar mı? Yarar. Neyse. Ben şuraları şunları kurdum. Sonra ordularımı basmaya devam ettim. Hatta şu e, sesim gitmedi arkadaşlar. Ben sustum çünkü şaşırdım yani. Evet. İran yine bize savaş ilan etti. Zaten bir savaş ilan etmeden duramaz İran. Çok savaşçı bir devlet. Hemen şu şekilde ordularımızı basalım arkadaşlar. Evet, hareket puanı bitti. Yavaşlatmaya çalışıyorum. O kaybettiğimiz yerleri geri almaya çalışacağım yine arkadaşlar. Hareket puanı biraz gidiyor. O sorun. Şu arkadaki ordumu da öne götürsem mi? Şöyle büyük bölümünü götüreyim. Şu şekilde ilerilere doğru ordularımızı ilerletelim. Ee, yok, buradan daha fazla basmaya gerek yok. Şöyle. Tamam. Evet. İran'ın bizden aldığı toprakları şimdi geri alıyoruz. Umarım savaş iyi gider. Ya ben niye her bu seride bir video çekmeye çalıştığımda istediğim ülkeden başka ülkeler saldırıyor? Yani savaşacağım ülke yerine başka ülkeler saldırıyor. Bak şimdi Tunus ve Tanzanya savaşı ilan etti. Ha bir de Arabistan. Başka daha yok mu? Dördüncüsü yok mu? Amerika'da savaşı ilan etsin. Tam olsun yani. Sıkıldım ya. Herkes niye bana savaş ilan ediyor arkadaşlar? Yorumlardan yazın lütfen. Sizce neden böyle? Bana savaş ilan etmeyen ülke kalmayacak yakında. Ama neyse ki askeri gücümüz fazla. Şu ordularımızı gönderelim. Umarım şuradan da bir ülke savaşı ilan etmez. Hadi bakalım. Of İran. Canımı sıkmaya başladın iyice. Bir rahat bırak beni.
Şuraya şu kadarlık bir ordu gönderelim. Şuraya şu kadar. Şuraya şu kadar. Şuraya da şu kadar. Tamamdır. Bakalım durum ne? Ya bir videoda birçok ülkeye saldırmak istiyorum ama saldıramıyorum, sorun o. İ- İran'dan yani çok fazla toprak almaya niyetinde değilim. Şöyle kendi topraklarımı kurtarıp birazcık da ondan alsam yeter diyorum. Şöyle bunları da ilerilere gönderelim. Tamam. Alalım. Evet. Kaybettiğimiz tüm toprakları geri aldık. İran şu an karşı, karşı koymaya çalışıyor ama e, bence bu kadar yeter. İran barışla bitsin şu işte. İş yani neleri alayım? Şuraları alayım. Evet, böyle iyi. Büyük ihtimalle kabul etmeyecek. Ve savaş devam edecek ama hadi bakalım. Aa, etti. Hiç beklemiyordum. İran normalde bunları pek kabul etmez. O Etiyopya İmparatorluğu ne alaka abicim? Siz bir gidin. Ya da yok. Tunus'la savaşsam mı? Yok. Etiyopya İmparatorluğu zaten ne alakaysa. Tanzanya sen de git. Suudi Arabistan sen de git. Acaba kaçı kabul edecek? Etiyopya İmparatorluğu hariç hepsi kabul etti. Hı, tamam. Güzel güzel. Hemen şuradan ordularımızı basmaya devam edelim o zaman. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben de bu seriyi çekmeyi Minecraft serisini çekmekten daha çok seviyorum yani. Daha eğlenceli oluyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlardan fikrinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşlar. Hemen şöyle İran sınırına ordularımızı koyalım da yine saldırırsa falan hazırlıklı olalım. İsrail'de sıra. İsrail. Pardon, farklı ülkeydi o. Tamam. İsrail'e saldıralım. İsrail bazen zorlayabiliyor. Ama pek zorlayacağını sanmıyorum bu sefer. Aynen, pek zorlamadı. Hatta hemen bir Filistin'e savaş ilan edelim ve direkt alalım. Oraları alsın. Bir şey yok. Ya Azerbaycan bir dur. Önüne gelen bana savaş ilan ediyor. Bıktım oğlum. Her yer savaş ilan etti. Bir Azerbaycan eksikti. Of. Ben şu seride bir rahat bir yere savaş ilan edemeyecek miyim arkadaş? Sıkıldım ya. Şuraya orada gönderelim birazcık. Orayı al alamasın. Hareket puanı yokmuş. Ondan hareket ettiremiyormuşum. Al işte. Ya oralar niye İsrail'e gitti? Öf öf. Bu oyun beni çıldırtacak. Az kaldı. Az kaldı çıldırtmasına. İleri. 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 Tamam.
Şurayı alalım, evet. Azerbaycan çok bir şey yapamayacak büyük ihtimal ama sinirimi de bozmuyor değil. Şöyle ordularımızı da ileri gönderelim. Burada da burada durum ne? Şöyle. Önce Azerbaycan'da olan durumu gösteriyor. Tamam tamam. Evet. Güzel. Hem Filistin hem de İsrail'le yaptığımız savaşlarda başarılı olduk. Şöyle anlaşmalarımızı yapalım. Tamam. Böylece buradaki hakimiyetimizi geliştirdik. Sıra Lübnan'da. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Şu şekilde. Ee, ordularımızı ileri gönderelim. Bu kadar yeter bence. Daha fazla toprak almak istemem. Şuraya alalım, şuraya alalım. Şuraya alalım, şuraya alalım. Her, her yeri alabiliyormuşuz zaten. Tamam. Sırada Ürdün var. Hadi bakalım. Saldıralım. Saldıralım ve saldıralım. Hop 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 hop. Tamam. Ürdün'ü de başarılı bir şekilde aldık. Tüm topraklarını alalım. Güzel. Şimdi tüm bu aldığımız toprakları asimile etmemiz lazım. Bu asimile etme işlemlerini isterseniz video dışında da yapabilirim arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor bazen. Ee, şimdi nereye saldırabiliriz? Oo, Etiyopya İmparatorluğu buradan toprak almış. Fark etmemiştim daha önce. Nereye saldırabiliriz? Gürcistan'a saldıralım. Hani zaten yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Gürcistan'a saldırabiliriz. Birazcık bekleyelim, hazine de olsun. Hemen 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 hemen. Gürcistan'a saldırıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an dördüncü sıradayız askeri olarak. Hadi bakalım. Saldır. Şimdi buraya alarak başladık. Şöyle ikiye bölelim ordumuzu. Ordumu, şu orduyu ileri gönderelim. Bunu da arkadan destek olarak gönderelim. Tamam. Gürcistan'ı da aldık arkadaşlar. İyi bir bölüm oldu bence. Bayağı bir ülkeye aldık. Neyse o zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü uzun videolarda sıkılabiliyorsunuz. Neyse. Evet, iyi bir bölüm oldu arkadaşlar. Bu bölümde İran'la yaptığımız savaşta kazandık. İsrail, Filistin ve Ürdün'ü aldık. E, yukarı, yukarıdan da Azerbaycan'ın topraklarının bir bölümünü aldık ve şimdi nereye aldık? Gürcistan'ı aldık. Evet. Şu asimile etme işlemlerini video dışında yapacağım arkadaşlar. Neyse o zaman bir başka videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Hadi.